Eşekler gibi içeceğiz abi.
Afiyet olsun.
<laughs> Canım ya.
İyi olan kazansın o zaman.
Hazar Ergüçlü ile Kubilay Aka'nın başrollerini paylaştığı Sadece Arkadaşız dizisinin çekimleri tamamlandı. Exxen'de yayınlanacak diziden fragman da izleyenlerle buluştu. Peki dizinin konusu ne? İşte dijital platform Exxen'de yayınlanacak diziye dair detaylar. Dev Medya patronu Acun Ilıcalı'nın dijital platformu Exxen yeni dizi projesini açıkladı. Show TV ekranlarında Yeteneksizsiniz Türkiye, Survivor, Survivor All Star, O Ses Türkiye gibi programlarıyla Türkiye'de hızlı yükseliş yaşayan medya iş insanı arasında yer alan Acun Ilıcalı, TV8'i satın almasının ardından Türkiye'de ciddi projelere imza atmıştı. Acun Ilıcalı geçtiğimiz sene yaptığı açıklamasıyla birlikte Exxen platformunun yayınlara başladığını paylaşmıştı. Birçok içerik ile dijital platformlara giriş yapan Exxen kısa süre sonra 1 milyon abone sayısını geçerek kullanıcıların dikkatini çekmeyi başardı. Şimdilerde ise yeni dizi projesi olan Sadece Arkadaşız dizisine dair detaylar paylaşıldı. Romantik komedi türünde olan dizinin başrollerinde başarılı oyuncular Hazar Ergüçlü ve Kubilay Aka yer alıyor. Yönetmenliğini Emre Erdoğdu'nun, senaryosunu Zeynep Koçan yazdığı dizi yakında Exxen'de. Dizinin yayınlanan fragmanında ikilinin iddia uğruna yaşadıkları komik sahneler yansıdı. Dizide ortak paylaştıkları evin sahibi olabilmek için doğru eş adayını bulmaya çalışan iki kişinin hikayesi anlatıldı. Dizide Hazar Ergüçlü ve Kubilay Aka'nın yanı sıra Ezgi Gör, Nergis Kumbasar ve Burak Sevinç gibi başarılı isimler de yer alıyor. Başrol karakteri hayat veren Kubilay Aka, 12 Nisan 1995 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Havaalanı Yönetim Bölümünden mezun oldu. Bir süre havaalanında çalıştı. Bu süreçte menajeri Ufuk Ergin ile karşılaştı. Ardından da Kanal D'de yayınlanan Vatanım Sensin dizisinde Ali Kemal karakterini canlandırdı. Aka oyunculuk eğitimi de aldı. Çukur dizisinde Celasun karakterine hayat verdi. 2018 yılında Aşk Bu Mu filminde Afra Saraçoğlu ile başrolü paylaştı. 2020 yılında Netflix'te yayınlanan Aşk 101 dizisinde Kerem karakterine hayat verdi. Dizi Meriç Acemi tarafından kaleme alındı. Yönetmenliğini Ahmet Katıksız ve Deniz Yorulmazer birlikte yaptı. Türk internet dizisi gençlik, komedi ve drama türünde işlendi. Burada Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Mert Yazıcıoğlu, Alina Boz, İpek Filiz Yazıcı gibi isimlerle rol aldı. 2021 yılında Cam Tavanlar dizisinde Bensu Soral ile başrolü paylaştı. Oja Pictures imzalı dizinin Yönetmenliğini Fehmi Öztürk yaptı. Senaryosunu Meriç Acemi kaleme aldı. Romantik komedi türündeki dizide Hatice Aslan, Utku Ateş, Meli Bendeli ve Beril Kayar gibi isimlerle rol aldı. Dizi 4 Ağustos 2021 tarihinde yayınlanan 8. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2022 yılında Oğlum dizisinde Bulut Yalçın rolünü canlandırdı. Ay Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 9 Şubat 2022 tarihinde yayınlandı. Proje tasarımını Ahmet Katıksız yaptı. Yönetmen koltuğunda Gökçen Usta oturdu. Senaryosunu Hürer Eboğlu ve Sevgi Yılmaz birlikte kaleme aldı. Psikoloji ve dram türündeki dizinin başrollerinde Songül Öden, Nihal Yalçın, Canan Ergüder ve Timur Acar rol aldı. Dizi 25 Mayıs 2022 tarihinde yayınlanan 15. bölümüyle final yaparak sona erdi. Diğer başrol isim Hazar Ergüçlü 1 Ocak 1992 yılında Kıbrıs'ta dünyaya geldi. Lefkoşa Türk Belediyesi'nde gençlere yönelik tiyatro çalışmaları yaptı. Hazar Ergüçlü, Derviş Zaim'in yönettiği Gölgeler ve Suretler adlı sinema filmiyle profesyonel oyunculuğa adım attı. 7 Eylül 2011 tarihinde Kanal D'de yayınlanmaya başlayan Kuzey Güney adlı dizide canlandırdığı Simay Canay karakteriyle televizyonda görünmeye başladı. Dizinin kadrosunda Kıvanç Tatlıtuğ, Buğra Gülsoy, Öykü Karayel ve Merve Boluğur yer aldı. Dizi Haziran 2013'te final yaptı. 2013 yılında Star TV'de yayınlanmaya başlayan Medcezir dizisinde başrollerden biri olarak Eylül Buluter karakterini canlandırdı. Dizinin diğer başrolleri ise Çağatay Ulusoy, Serenay Sarıkaya, Taner Ölmez ve Barış Falay paylaştı. Dizi 2015 yılında final yaptı. Daha sonra Analar ve Anneler dizisinde Kader adlı karakteri canlandırdı. Dizinin kadrosunda Sinem Kobal, Okan Yalabık, Metin Akdülger, Binnur Kaya ve Ulaş Sunaztepe gibi isimler yer aldı. Haziran 2016'da Star TV'de başlayan Yüksek Sosyete dizisinde başrol olarak Cansu Koran karakterini oynadı. Dizinin diğer başrolleri ise Engin Öztürk, Meriç Aral, Ozan Dolunay ve Zuhal Olcay oldu. Kasım 2017'de başlayan Hayat Sırları adlı dizide yine başrol olarak Seher Kuzgun karakterine hayat verdi. Dizinin başrollerinde ise Ekin Koç, Ahmet Mümtaz Taylan, Devrim Yakut ve Olgun Toker rol aldı. 2017 yılında ise Kar filminde Müzeyyen karakterini canlandırarak büyük beğeni toplayan oyuncu, 2018 yılında Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği Ahlat Ağacı filminde ise Hatice karakterini canlandırdı. 2018 yılında dijital içerik platformu olan Blue TV'de yayınlanan Dudullu Postası adlı dizide Melis karakterini oynadı. Dizinin kadrosunda Taner Ölmez, Güven Kıraç, Bülent Şakrak, Ahmet Rıfat Şungar ve Aslı Bekiroğlu gibi isimler yer aldı.
İlk sezonu 2018'de yayınlanan Netflix yapımı ilk Türk dizisi olan Hakan Muhafız'da 4 sezon boyunca başrollerden biri olarak Zeynep Erman karakterini oynadı. Dizinin kadrosunda ise Çağatay Ulusoy, Okan Yalabık, Burçin Terzioğlu, Ayça Ayşin Turan, Taner Ölmez, Engin Öztürk, Funda Eryiğit, Boran Kuzum, Ayşe Melike Çerçi, Miray Daner ve Saygın Soysal rol aldı. 2020 yılında Reebok markasının reklam yüzü oldu. Kasım 2020'de Show TV'de başlayan ve bir sezon süren Alev Alev dizisinde başrollerden biri olarak bir yangın ile hem fiziksel görünümü hem de hayata bakış açısı değişen Çiçek Görgülü karakterine hayat verdi. Dizinin kadrosunda Demet Evgar, Dilan Çiçek Deniz, Cihangir Ceyhan, Berkay Ateş ve Zuhal Olcay gibi isimlerle başrolü paylaştı. Hazar Ergüçlü şu sıralar bir başka dijital platformun projesiyle gündemde. Erkan Kolçak Köstendil ile başrolünü paylaştığı Gönül isimli filmde 10 Ağustos'ta Netflix'e yayınlanacak. Yönetmenliğini ve senaristliğini Soner Caner'in üstlendiği Gönül filminin kadrosunda ayrıca Bülent Emin Yarar, Ali Seçkiner Alici, Selim Bayraktar, Şevval Sam, Asiye Dinçsoy, Nazmi Kırık, Ferit Kaya gibi usta isimler yer alıyor.